Oyun başladı. Sıfıra bakıyoruz değil mi? 1 bölü 2 olasılıkla sıfır atılacak. 1 bölü 2 olasılıkla atılmayacak. Sıfır o da arada. Sonra ne var? Sonra 0, 2, 3 var değil mi? 0, 2, 3 var. 0, 2, 3. Bunun olasılığı 1 bölü 2. Bununki 1 bölü 4. Bununki de 1 bölü 4. 3 bölü 4 olasılıkla atılmayacak. Değil mi? 3 bölü 4 olasılıkla atılmayacak. 1 bölü 4 olasılıkla atılacak. 0 öldü diyelim. Sonra ne olacak sonra? Sonra 3, 4 tane olacak. Birincisi 0. Atılmadı hala daha o. 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8, 1 bölü 8. 1 bölü 8 olasılıkla atılacak. Sizlere ömür. 7 bölü 8 olasılıkla atılmayacak. Değil mi? Böyle gidecek bu. Buradaki sayılar ne? Buradaki 15 bölü 16 olacak tabii sonra değil mi? Atılmama olasılığı bunların çarpımı. Değil mi? Sonsuz çarpım tabii. 1 bölü 2. Yani ne demek sonsuz çarpım? Sonlu çarpımlar alıyorsun. Kısmi çarpımlar alıyorsun. Limitini alıyorsun sonra. 1 bölü 2, 3 bölü 4, 7 bölü 8, 15 bölü 16, 31 bölü 32 falan böyle gidiyor. Yani buna bakıyorsun, bakıyorsun. Hep ne oluyor? Bu azalan bir dizi bu. Azalan bir dizi. Bu 0 burada, 1 burada. 1 bölü 2, birinci terim 1 bölü 2. Sonra onu 3 bölü 4'e çarpıyorsun. Burası, buraya geliyorsun. Sonra 7 bölü 8'e çarpıyorsun. Azalıyor. Azalıyor da nereye gidiyor? Bu şöyle yazılır. Product çarpıyoruz. Ne çarpıyoruz? Genel terim ne? Genel terim 1 eksi 1 bölü 2 üstü n değil mi? N birden başlıyor. Sonsuza kadar gidiyor. Evet. Yani ne yapıyorum? Bu birden küçük bir sayı bu tabii ama bu birden çok az küçük bir sayı değil mi? Yani dizi azalıyor ama yavaş azalıyor. Sıfıra gitmeme ihtimali var. Google'a girdim, baktım biraz önce. Bu sayı arkadaşlar meşhur bir sayı. Bu sayı yaklaşık e üzeri eksi pi kare bölü 6 yine bölü log 2 çarpı karekök 2 pi çarpı 2 üstü 1 bölü 24 bölü kök logaritma 2. Aşağı yukarı 0,28878809 falan diye. Güzel değil mi? Şimdi ne yaptık? Yani bunu özellikle seçtim çünkü yani sıfırın atılmasını istemiyorum. Dolayısıyla sıfırın atılma şansını giderek azalttım. Bu çarpımda da gördüğünüz gibi sürekli birden küçük bir sayıyı çarpıyorsunuz. Dolayısıyla küçülüyor. Dizi küçülüyor. Ama birden çok az küçük bir sayı yapıyorsunuz. Bunun yerine şunu yaparsınız. Bunun yerine şuna bakın. Çarpım 1 eksi x üstü n'ler. N birden sonsuza kadar. Bu da ilginç bir şey. Yani x yerine herhangi bir şey sayı koyabilirsin. Koymayabilirsin de. Değil mi? Bunlar yani ne oluyor bu? Birinci terim 1 eksi x. İkinci terim ne? 1 eksi x ile 1 eksi x kareyi çarpacağız. Ne oluyor? Eşittir. 1 eksi x eksi x kare artı x küp değil mi? Sonraki 1 eksi x 1 eksi x kare doğru yapıyoruz değil mi? Evet. 1 eksi x küp. Bunu 1 eksi x küpe çarpacağız. Ne olacak bu? 1 ile çarparsak 1 eksi x eksi x kare artı x küp 1 ile çarptık. Sonra eksi x küpe çarpacağız. Eksi x küp artı x4 artı x üstü 5 eksi x üstü 6. Gördüğünüz gibi 1 eksi x burada korundu, burada korundu. Burada x kare geldi. X kare de korundu. Ama x küp korunmadı, değil mi? X küp korunmadı. X küp yok oldu burada. Bundan sonra artık x küp hiç belirmeyecek. Çünkü burada x küp yok. 1 eksi x üstü 4 ile çarpacağım. Hiçbir yerde x küp belirmeyecek.
Kolayca göreceğiniz üzere burada da başlangıç giderek sabitleşiyor. Tamam, anlatabiliyor muyum? Yani şimdi bir defa daha çarptığım zaman 1 eksi x, 1 eksi x kare, 1 eksi x üstü 4, x, x üstü 3, 1 eksi x üstü 4 çarptığım zaman bir dahaki sefere ne olacak? Önce 1 ile çarpacağım bunu. 1 eksi x eksi x kare artı x üstü 4 artı x üstü 5 eksi x üstü 6. Sonra eksi x üstü 4 ile çarpacağım. Eksi x üstü 4 değil mi? Eksi x üstü 4 artı x üstü 5 artı x üstü 6 eksi x üstü 8 eksi x üstü 9 artı x üstü 10. Bunlar gidecek. Burada 2 belirecek. 1 eksi x eksi x kare artı 2x üstü 5 x üstü 6'lar da gitti. Eksi x üstü 8 eksi x üstü 9 artı x üstü 10. Ne oldu? X3 belirmedi tabii gördüğünüz üzere. X üstü 4 kayboldu. Değil mi? X üstü 5 ama 2 tane çıktı. Bir dahaki sefere x üstü 5 gelecek bir defa daha yaptığım zaman. 1 eksi x, 1 eksi x kare, 1 eksi x küp, 1 eksi x üstü 4, 1 eksi x üstü 5 yaptığım zaman x üstü 5 gelecek buraya. Bir defa daha gelecek buradan değil mi? Buna ne ekleyeceğim buna? Eksi x üstü 5 ekleyeceğim. Ha, x üstü 5 1'e düştü tekrar. Değil mi? Sonra bir şeyler olacak. X üstü 6 tekrar belirecek. Nedir bu bilmiyorum. Tabii bunu sonsuza kadar yapacağız bunu böyle. Kanıtlaması kolay olması lazım. Bu bir zaman sonra başlangıç, yani başlangıçta 50 terim al, bir zaman sonra o 50 terim sabitleşecek. Hep aynı 50 terim gelecek. Evet. Dolayısıyla yani bunu son çarptığı zaman bir şey bulman lazım. Bu da nedir? Hiçbir fikrim yok. Ama ilginç bir problem. Mutlaka birileri bunu şey yapmıştır. Peki. Bu sıfırın atılmama olasılığı. Peki diğer topların? 1'in ve 2'nin atılmama olasılığını bulun. Bu sayıya da bir ad verelim. Şu sayıya. Bu sayıya ne diyelim buna? X diyelim buna. Ne? X diyelim buna. X. Bir 15 dakika daha. Tamam. Buldunuz mu? Hı?
Bulan yok mu? Ha, ne buldun?
Birin atılma olasılığı x.
Evet tabii. Yani 0'la 1 arasında bir fark yok değil mi? Yani değil mi? Sonra 2.
2'ninki de 2x.
2x. İlginç. Olamaz.
Neden?
Dördüncüsü olacak peki mesela? Üçüncüsü ya da.
Yani onları hesaplamıyor.
Ama daha büyük olacak değil mi? Ha. Bir zaman sonra bir aşacak bu. Orada bir şey var. Orada bir yanlış yapmışsın. Bakalım. Yani öyle olması gerekiyor. Ha. Çünkü 4x birden büyük çıkacak. Olasılıkla birden büyük çıkamaz. Değil mi? Biraz hata var orada. Şimdi 2'ye bakıyoruz. Bir anlamı yok. 2'ye bakıyoruz. 0, 1 atıldığı zaman ikinci umurunda değil zaten değil mi? Oyuna oradan başlıyoruz. Ne olacak? 0 ve 1'den bir tanesi atılmış olacak. Hangisi atıldığı önemli değil. Diyelim ki 0 atılmış olsun. 1, 2, 3 var değil mi? 1, 2, 3 var. 2'ye bakıyoruz. Bunun atılma olasılığı kaç? Bununki kaçtı? 1 bölü 2 idi değil mi? 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 4. 1 bölü 4 olasılıkla 1 bölü 4, 3, 3 bölü 4 olasılıkla atılmayacak. 2 numara. 1 bölü 4 olasılıkla atılacak. Sonra ne olacak? Sonra kaç kişi var? Diyelim 3 atıldı, fark etmez. Fark eder mi? Fark etmez. 1 fark eder. Aa, bir dakika.
Çünkü en sonda kalıyor.
Aa.
Diğer türlü.
Yo, fark etmez.
Fark ediyor.
Hay Allah. Aa, o kötü oldu. Bir dakika. Bir atılırsa ne olacak? Bir atılırsa 2, 3, 4, 5 olacak değil mi? Atılmazsa 3 atılırsa eğer 1, 2, 4, 5 olacak. Fark ediyor ya.
Ama ilk en küçük iki tanesinin olasılığı aynı ya atılma olasılığı yani.
Ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Evet. Fark etmiyor. Fark etmiyor. Evet. Değil mi? En küçük iki tanesinin atılma olasılığı aynı değil mi?
Hı hı.
Değil mi? İki mutlaka en küçük iki tane bir tanesi olacak. Bu, değil mi? Bir şey yapalım bakalım. Bir defa daha dikkatli olalım.
0, 1, 2, 3 atıldı. 0, 1, 2, 3 atıldı. 0, 0, 1, 2, 3, 0 atıldı dışarıya. 1, 2, 3. 0 ya da 0'ın ya da 1'in atılması hiç fark etmez. Değil mi? 1, 2, 3 var burada. 1, 2, 3. 1 bölü 4 olasılıkla atılacak 2. 2 öldü. 3 bölü 4 olasılıkla atılmayacak. Şimdi burada fark eder mi? Şimdi 1 mi atıldı, 3 mü atıldı? 1 atılmışsa ne olacak? 1 atılmışsa 2, 3 kalacak. 3 atılmışsa 1, 2 kalacak. 4, 5'i koyacak buraya. 4, 5'i koyduk. 4, 5'i koyduk. Buradayız daha. 1 bölü 2, 1 bölü 8 değil mi iki tarafta da? 1 bölü 8. Dolayısıyla 7 bölü 8 olasılıkla atılmayacak. 1 bölü 8 olasılıkla atılacak. Hangisinin atıldığı gerçekten fark etmez. Çünkü 2 mutlaka en sondaki iki taştan bir tanesi olacak. Değil mi? Gerçekten de 2'ye çarpıyoruz gibi geliyor, değil mi? Allah Allah. İlginç.
2 ile çarpıp sonra 1 çıkarmıyor.
Niye bir çıkaracağız?
Çünkü baştan başlamıyor ya yaptığımız.
Yok. Yok. Yani istersen baştan başlayalım. Baştan başlayalım. Ne olacak bu? %100 olasılıkla atılmayacak. Değil mi? Burası 1.
Evet.
Bu olmaması lazım. Evet. 3 için ama 3 için hesaplar daha karmaşık. Değil mi? 3 için 1 ve 2'nin atılıp atılmaması önemli olacak. Ha. Demek ki şeyin varsayım yanlış. Yani burada 2'ye çarpıyoruz. Bu 2 katı oluyor bu ama 3 için 2 katı olmuyor. Başka bir şey olacak.
Değil mi?
Daha yüksek mi olacak, daha düşük mü olacak?
Atılma olasılığı daha yüksek olacak. Ama bu da iki katı. Ne iki katı? Aha. Bir dakika. 2'nin atılmama olasılığı bu ne olsaydı bu? Atılmama olasılığı değil mi bu? Bu atılmama olasılığı. Atılmama olasılığı bu. Atılmama olasılığı iki defa x olacak. Yani daha yüksek. Atılma olasılığı daha yüksek. Tabii. Değil mi? Sayı büyüdükçe atılma olasılığı daha yüksek olması lazım. Çünkü şanssız o yani. Değil mi? Öyle olması lazım. Bu arada sonsuz tane top kalma olasılığı da sıfır galiba, değil mi? Çünkü tüm olasılıklar birden küçük. Yani mutlaka bu tüm olasılık mutlaka x'in, muhtemelen x'in bir katı olacak. Muhtemelen. Emin değilim ondan ama. Sıfırın ve birin sıfırın kalma olasılığı, ona y diyelim. Sıfırın kalma olasılığı y olsun bu. Bu 1 eksi x değil mi? 1 eksi x. Bu bayağı büyük bir sayı bu aslında. 0,72 falan gibi bir şey. 0,71 gibi bir şey değil mi? %70. İnanması biraz zor ama öyle. Birin de öyle. Bu da aynı şey y. 2'ninki ama 1 eksi 2x. 1 eksi x'ten küçük. Değil mi? Giderek küçülüyor. Ödev olarak 3'ün şeyini hesaplayın. Evet. Şimdi değil ama. 3'ün atılma olasılığını hesaplayın. Ya da atılmama olasılığını. X cinsinden bir şey olması lazım. Evet. 2x oldu. Peki. Size bir ödev daha vereyim isterseniz. Bir eğlenceli bir ödev. Tam o olasılık sorusu ama yani şey değil, çok fazla eğitici değil. Sadece düşündürücü. Problem şu. Bir uçakta 100 tane koltuk var. Numaralanmış birden 100'e kadar. 100 tane de yolcu var. Her birinin bileti var. Birden 100'e kadar. Numaralanmış. Birinci yolcu gidiyor. Rastgele bir yere oturuyor. Rastgele bir yere oturuyor. İkinci yolcu geliyor. İkinci ve diğer yolcular girdikleri zaman kendi yerlerini boş görürlerse oraya oturuyorlar. Aksi halde rastgele bir yere oturuyorlar.
Hı.
100. yolcunun kendi yerine oturma olasılığı kaçtır? 100. yolcunun seçeneği olmayacak tabii ki. Yani tek tek bir yer boş. Sadece kendi yeri boşsa oturacak. 100. yolcunun kendi yerine oturma olasılığı kaçtır? Tamam. Peki. Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam. Ha. Erken kestik. Birinci problemde birinci yolcu rastgele bir yere oturuyordu. Kendi koltuğu dahil. Kendi koltuğuna oturursa tabii herkes kendi yerine oturacak. 100. yolcu kendi yerine oturacak. İkinci problem daha zor ve cevabını ben de bilmiyorum. Sadece küçük sayıdaki yolcular için bulabildim. Birinci yolcu bu sefer kendi yeri hariç rastgele bir yere oturuyor. Kendi yerine kesinlikle oturmuyor yani. O da daha zor bir soru. Peki. Bu biraz zeki olmak gerekiyor. Bu. Yani hinlik gerekiyor.